Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Bilecik Söğüt Geçitli'den bin yüz altmış yedi metrekare net kullanım alanına sahip. Ee, şekli gayet düz. Ee, zemini de güzel. Tatlı bir eğim var ama manzara eğimi bu. Arkayı göstereyim size. Ee, ön tarafım köy zaten. Yolu görüyorsunuz. Köyün hemen içerisinden geçtiğiniz zaman yol böyle kıvrılıyor. Ee, arkaya dönüyor yol. Kadastro yolu şurada hemen çamların arkasında. Ben şimdi size orayı göstereceğim. Zemini görüyorsunuz arkadaşlar. Zemin burası. Şöyle göstereyim. Arazimin zemini bu. Ön tarafı manzarası. Önü açık, kapanmaz. Çukur değil. Etrafında sizi rahatsız edecek bir şey yok. Gayet güzel. Tam böyle bungalovluk, tiny house'luk bir yer burası aslında. Yani hobi bahçesi olarak kullanılabilir. Bölge zaten çok sulak bölge. Hemen sağ tarafım Sakarya Nehri. Geçitli köyü aşağıda. E, Kürede hemen yukarıda kalıyor. Burası Söğüt merkezine çok yakın bir yer. Şimdi şöyle geliyoruz. Yani fazla çıkmıyoruz. En fazla on beş yirmi adım çıktıktan sonra on beş yirmi adım geldikten sonra arazimiz sınırı burası arkadaşlar. E, kadastro yolum da burası. Şöyle göstereyim. Burası da kadastro yolu. O aşağıdan köyün içerisinden çıkan yol bu yol. Zemin gayet güzel, stabilize. Yani bu, bu tarz yollara yaz kış gelebilirsiniz. Binek arabayla gelebilirsiniz. Traktör bu yolu bozmaz. Çünkü bu yol stabilize bir yol. Şuradan daha rahat girebiliyorsunuz araziye. Ben oradan çıktım ama girerken buradan girmiştim. Yani şimdi size arazi yolun altında kalıyormuş gibi göründü oradan sanki. Ama öyle değil. Arazi hemen tık diye buradan arazi içine inebiliyorsunuz. Yani araziyle yolun arasında çok e, bir şey yok. E, mesafe farkı yok. Aşağıdan başlatmıştım videoyu. Hemen oradan. Burası da tam aşağıda videoyu bay-, pay-, pa-, başlattığım yer. Köyde hemen altı. Çok tatlı, güzel bir parsel. <clears throat> Buradan da manzarası açık. Şöyle göstereyim. Seralar bölgesi, sebze bölgesi, meyve bölgesi. Hemen e, köyün ilerisi Sakarya Nehri. Köyün ilerisi derken yani böyle beş yüz metre bir kilometre gibi düşünmeyin. Köyün hemen yüz metre altı Sakarya Nehri. Oradan Sakarya Nehri akıyor. Güzel bir yer. Yani böyle bungalov yapmak isteyen, hafta sonları kaçmak isteyen sorun çekmezsiniz bu tarz yerlerde. Elektrik zaten artık kimse elektrikle uğraşmıyor. Güneş enerjisi paneli var. Yani ihtiyacınız olan elektriği güneş enerjisi, iki tane güneş enerjisi paneliyle karşılayabilirsiniz. Alıcısına şimdi hayırlı olmasın yani.